Nesine T V'den herkese merhabalar. Cumartesi bülteninde Bundesliga'da beş karşılaşma var. Kuşkusuz en önemli mücadele Bayer Leverkusen'le lider Bayern Münih arasında. Bayern Münih adım adım şampiyonluğa gidiyor artık. Buradan şampiyonluğu vermesini zaten kimse beklemiyor. Son maçında Düsseldorf karşısında çok rahat bir oyun ortaya koydular. Son dönemeçte pandemiden sonra Thomas Müller'in de formu çok dikkat çekici. İlerleyen yaşına rağmen gerçekten çok önemli katkı veriyor Müller. Leverkusen Bayern Münih'e son yıllarda ters geliyor. İlk dört hedefleri var. Onlar da pes etmeyecekler. Rakiplerine boyun eğmeden kendi futbollarını ortaya koyacaklarını düşünüyorum. Bu karşılaşmada en makul seçim karşılıklı gol, gol var yönünde olacak. İkinci karşılaşmamız Düsseldorf'la Hoffenheim arasında. Hoffenheim son maçlarında toparlandı. Daha iyi bir futbol ortaya koyuyor ve sonuçlar da buna paralel iyi gelmeye başladı. Düsseldorf son maçında Bayern Münih'e farklı kaybetti ancak pandemiden iyi döndüklerini söylemek mümkün. Kümede kalmayı, kalma mücadelesi veriyorlar ve bu doğrultuda mücadeleleri artış gösterdi. Daha iyi futbol ortaya koymaya başladılar. Bu karşılaşmada en az üç gol bekliyorum. Üçüncü karşılaşmamız Frankfurt Mainz arasında. Frankfurt Werder Bremen karşısında duran topları iyi kullanmanın faydasını gördü ve üç sıfır bir skorla üç puanı aldı. Son karşılaşmalarda duran topları, ölü topları iyi kullanıyorlar. Andre Silva'nın takıma katkısı gerçekten dikkat çekici. Mainz'in savunma zaafları var ve Frankfurt'un bu karşılaşmadan üç puan ayrılmasını bekliyorum. Leipzig Paderborn'u konuk edecek. Paderborn artık düştü diyebiliriz. Buradan kurtulma, kurtulması mucize olur. Oynadıkları futbolda zaten iyi değil. Dortmund karşısında farklı kaybettiler. Defansif açıdan çok kötüydüler. Leipzig'in maça iyi başlayıp ilk yarıda iki gol bulmasını bekliyorum ve karşılaşmada karşılaşma için tercihim ilk yarı bir buçuk gol üstü. Son mücadelemiz Dortmund Hertha Berlin arasında. Hertha Berlin Bruno Labbadia'ya geldikten sonra çıkışa geçti. Çok önemli bir form yakaladılar. dört maçta on puan topladılar ve iyi futbol ortaya koyuyorlar. Dortmund ikinci sırada ikinci sırayı korumaya çalışıyor. Paderborn karşısında gerçekten çok rahat bir maç çıkardılar. Çok pozisyona girdiler. Sancho'nun formu dikkat çekiciydi. Bu karşılaşmada iki takımın da e, ofansif gücüne güvenerek e, karşılıklı gol, gol var öneriyorum. Herkese yapacakları kuponlarda bol şanslar diliyorum.